Allah'a inanmayanlar sorarlar. İşte Allah varsa, Allah Rahman ve Rahimse, Allah adil mutlaksa neden dünyada kan ve gözyaşı var yani? Özellikle İslam dünyasında insanların bir tarafta insanlar dünyada cenneti yaşıyor adeta. Bir tarafta insanlar cehennemi yaşıyor. İnsanlar hasta, insanlar değil mi? Özürlü doğuyor. İşte vesaire vesaire. İşte neden böyle? Demek ki dünya adil değil, dünyada adalet yok. Demek ki Allah da yok demek arkadaşlar. Veya Allah adil değil şeklinde demeye getiriyorlar. Haşa. Evet, tabii ki aslında bunun cevabı tam tersi arkadaşlar. Hani Allah olduğu için, Allah var olduğu için, Allah Rahman ve Rahim olduğu için, Allah kullarını çok sevdiği için bunlar oluyor. Allah Allah, nasıl oluyor? Evet, Peygamberimiz bir kutsi hadiste şöyle ifade ediyor. La ecma'u beyne emneyn ve la ecma'u beyne havfeyn. Yani Allah diyor ki ben kuluma iki emniyeti bir arada vermem, iki zorluğu bir arada vermem. Allah mümin kuluna dünyada sıkıntı verirse, bela musibet verirse hayatına, kul dünya ahirette artık ızdırap çekmeyecektir arkadaşlar. Bundan dolayı Rabbimiz veriyor. Rabbimiz sevdiği için, çünkü ahiret sıkıntısı çok büyüktür. Çok cezası çok zordur yani. Dolayısıyla Rabbimiz dünyada kula sıkıntı vererek onu günahlarından arındırıyor arkadaşlar. Mesela yine Efendimiz buyuruyor ki müminin diyor durumu acayiptir. Ve Allah hamd eder, şükreder ve sevaba girer. Ne güzel, elhamdülillah. Ama kula Allah bela, bela musibet verir, sıkıntı verir. Ve kul buna sabreder. Rabbe karşı değil mi? Hüsnü zannı tam tutar, sabreder ve yine kul sevaba girer. Ve Efendimiz son noktaya koyar. Evet, müminin diyor her hali hayır buyuruyor Efendimiz. Evet arkadaşlar, hani mümin için bir boşluk yok yani. Bu karlı bir ticaret yani. Her durumda sen karlısın arkadaşlar. Ve başka bir hadiste ise Efendimiz diyor ki Allah mümin kullarının malına, canına, evladına imtihan ederek, onların günahlarını dökerek Rabbin huzuruna temiz günah, temiz olarak gelsinler diye Allah bunu yapar diyor hadiste. Ve başka bir hadiste Efendimiz diyor ki kulun diyor parmağına diken battığı zaman ve üzüldüğü zaman o üzüntü bir günahına kefarettir. O diken bir günahına kefarettir diye buyuruyor Efendimiz. Evet arkadaşlar. Ve lenebluvennekum bi şeyin minel havf vel cu ve naqsi minel emval vel enfusi ve semerat ve beşiris sabirin. Rabbimiz diyor ki ben diyor kullarımı bazen biraz korkuyla, biraz açlıkla, malıyla, canıyla, nimetleri azaltmakla, ticaretini aksatmakla, iflas ettirmekle imtihan ederim. Sen sabırlı olanları müjdele diyor Rabbimiz. İmtihandan geçirecek, elekten geçirecek. Tüm problemler imtihan. Başka bir şey değil yani. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, bir kula bir musibet geleceği zaman Allah izin vermezse olmaz. Bir iyilik gelecekse Allah izin vermezse o olmaz. Her şey Rabbimizin kontrolünde yani. Bir yaprak düşse Kur'an ifadesiyle Allah ondan haberdardır. Rabbimiz kullarını sevdiği için bize sıkıntı veriyor, üzüntü veriyor. Evet.
Şimdi Üstad diyor ki bu imtihanla ilgili arkadaşlar sabır 3 diyor yani. Sabır 3. Bir ibadete karşı sabır değil mi? İbadetler değil mi? Namazı, orucu, zekatı, haccı vesaire değil mi? Sonra hastalıklara, musibetlere karşı sabır ve en son olarak da günahlara karşı sabır arkadaşlar. Günahlara karşı sabır, ibadette sabır ve musibetlere karşı sabır. Dolayısıyla tabi hayatı bu üçü kapsıyor zaten. Evet. Çünkü hani kişi ibadette değil mi? İbadet bir külfet zaten değil mi arkadaşlar? Yani namaz bir külfet, oruç bir külfet. Yani kolay bir şey değil yani. Ömrümüz boyunca bunu yapacağız. Tabi buna katlananlar, sabredenler değil mi? İnşallah Rabbimizin rızasını erer inşallah arkadaşlar. Evet, başka bir ayette ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemallahu ellezine cahedu minkum ve ya'lemes sabirin diyor. Allah yolunda olanlarınızı tespit etmeden ve sabırlı olanlarınızı tespit etmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Rabbimiz. Yani cennete girmeniz için bir şartı var Rabbimizin. Yani Allah bizi illaki iyi insanları, kötü insanları şey yapıyor, tespit edecek ve iyi insanlar değil mi? Rabbimizin rızasını erecek. İşte tabi Rabbin rızası nasıl ulaşılıyor arkadaşlar? Rabbin rızasını da arkadaşlar Rabbimiz ne istiyor, ne istemiyor? Kur'an-ı Kerim'de var bunlar. Rabbimiz neyi seviyor, neyi sevmiyor? Bunlar var. Bunlar çok zor şeyler değil arkadaşlar. Dolayısıyla hiç kimse bu imtihandan muaf değil. Herkes bu imtihana maruz kalıyor. Ama bazı imtihanlar var arkadaşlar böyle insanlar o imtihanı tercih edebiliyor. Adeta bir form şık gibi, A, B şıkkı gibi arkadaşlar. Öyle bir imtihanlar var. Ben bu imtihanı yaşadım arkadaşlar. Tabi orada sadakatini, hakperest olmayı gösteriyor. Çok önemli bir şey. Yani Hizbu şeytan tarafında mısın, Hizbullah tarafında mısın? İki şık var. Birinci şık, A şıkkı, bakıyorsun şıkka, A şıkkı yani yanlış bir cevap aslında arkadaşlar ama onda rahatlık var. Evet, birçok insan bunu tercih ediyor. Yanlış yolu, rahatlığı tercih ediyor. Ama B şıkkında doğru ama o doğruda ne var? Izdırap var, imtihan var, sıkıntı var. Evet. Ve ne yapıyorsun? O B şıkkını işaretliyorsun. Niye? Hak olmalısın. Hakkı tercih etmelisin arkadaşlar. Yoksa kıvırmamalısın yani. Değil mi? Mesela Galileo değil mi? Ne yaptı? B şıkkını tercih etti. Dünya dönüyor dedi. Siz ne derseniz deyin yani dedi. Dünya dönüyor dedi. Galileo giyotinle öldürdüler mesela. Aynen bunun gibi arkadaşlar. Yani mümin her zaman değil mi? Önüne böyle tercih yapacağı imtihanlar çıkıyor. Evet değil mi? Hakkı tercih etmeli değil mi? Yani kolay değil değil mi? Zor dahi olsa hakkı tercih etmeli. Efendimiz ne diyor? Yani doğru hak bile olsa, hani doğrunun sonunda ölüm bile olsa siz doğruyu tercih edin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, diğer taraftan hani insanlar niye imtihan oluyor? Yani şimdi biraz daha değişelim boyutu. Hani çünkü arkadaşlar sıkıntılar kişiyi, yani kişi sıkıntıyla imtihan olur. Yani sıkıntıyla insan Allah'ın rızasına ulaşır. Çünkü rahat ve rahavet de Biraz aslında tehlike vardır aslında. Çünkü insan rahat oldu mu hani hasta olmaz, problemi yoktur, dünya böyle çok güzeldir, sıkıntısı yoktur. O insan gaflete dalması daha kolay arkadaşlar, kayması daha kolay. Yani insan gözü kayar, kalbi kayar, hayat kayar arkadaşlar. Yani rahatlık. Dolayısıyla insanın bu özelliğini Rabbimiz bildiği için insan sıkıntıya girince Allah hatırlar, Allah unutmaz yani. Hani gidin hastanelere bakın arkadaşlar, hastanede özellikle bu kansere yakalanan insanlara bakın, onlara konuşun. Onlar adeta melekleşmiştir arkadaşlar. Ben yaşadım bunu. Yani onlar, o insanlar melekleşiyor. Çünkü o insan hani öyle sıkıntıya girince hani gaflet aralanıyor, gaflet perdesi aralanıyor ve hakkı görüyor arkadaşlar. Hakkı görüyor ama o insanlar, o güzel insanlar iyileşince maalesef Kur'an ifadesiyle eski yani o güzel durumlarını koruyamıyorlar. İşte demek ki sıkıntılar insanları melekleştiriyor. Yani gafletten koruyor arkadaşlar. Dolayısıyla çağımızdaki Müslümanların bu durumları aslında bir anlamda bu. Ama şu da var arkadaşlar. Kesinlikle Allah Müslümanların bu durumda olmasını istemez. Bu işte insanlar ne yapıyor? İhmal ediyor görevlerini. Bunun cezası da bu durumda oluyor. O ayrı mesele. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer taraftan şimdi herkeste, her insanda iyilik potansiyeli, kötülük potansiyeli. Rabbimiz insanların kötülük potansiyelinin öldürülmesini, yok edilmesini istiyor. İyilik yani meleki yönlerinin gelişmesini istiyor Rabbimiz. Rabbimiz bunun için de bize ne yapmış? Efendim insanlara değil mi? Reçete vermiş arkadaşlar. Kur'an bir reçete yani. Kur'an'da Rabbimizin neyi sevdiği, nelerle düzeleceğimiz orada var kesinlikle. Yani İslam'ın şartı kısaca arkadaşlar. Yani kişi İslam'ın şartını yapınca, yani namazını, değil mi, orucunu, zekatını vesaire yapınca ne yapıyor? Allah'ın eğitim sistemine giriyor. Eğitim sistemine girince arkadaşlar namaz ibadeti. Mesela namaz ibadeti inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz diyor kişiyi fuhşiyattan, kötülükten alıkoyar. Demek ki onun öyle bir şey var ki namazda efendim kişiyi kötülükten koruyor. Kişi namazda arkadaşlar günlük ne yapıyor? Update yapıyor. Yani günlük güncelleme yapıyor. Allah'la görüşüyor, değil mi? Efendim Allah'a derdini açıyor, sıkıntısını açıyor. Her günde 5 defa bunu yapıyor arkadaşlar. Normalde bir Müslüman 5 defa değil de maksimum yaparsan nafile ibadetle beraber 9 defa yapıyorsun arkadaşlar. Düşün insan günde 9 defa değil mi? Efendim kaç defa Rabbimizle kontağa geçiyor değil mi? Update yapıyor, güncelliyor ve o insan tabii ki düzelmemesi mümkün değil arkadaşlar. Mesela oruç tutan bir insan, oruçta insanlar melekleşiyor. Nasıl melekleşiyor? Çünkü melek yemez içmez değil mi arkadaşlar? İşte insan oruç tutarak melekleşiyor. Yemek yemiyor, içmiyor. Efendim gözü, kalbi, değil mi? Kafası günaha kaymıyor. Aslında insan normalde böyle olması lazım ama oruç bunu güncelliyor arkadaşlar. Alıştırıyor insanı daha doğrusu. İşte arkadaşlar tüm ibadetler aslında kişiyi böyle bir eğitim sistemi. Onu cennete ehil hale getiriyor. Allah'ın eğitim sistemine tabi olanlar cennete ehil hale giriyor ve cennete giriyor arkadaşlar. Bazı insanlar maalesef efendim bir tembel öğrenci gibi efendim dersten kaçıyor.
Eğitimi ihmal ediyor arkadaşlar ve cennete ehil hale gelmiyor. İşte ahirette de ne oluyor arkadaşlar? Ahirette de maalesef cehennem hastanesinde tedavi oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla kemoterapi mi aldırırlar, radyoterapi mi aldırırlar? Bunu artık Allah bilir arkadaşlar. Evet. İman etmeyenlerin de o güzel hallerine bakarak da üzülmesinler, onlara imrenmesinler arkadaşlar. Neden? Bundan geçici. Çünkü Kur'an'da Allah şöyle diyor. Eğer ki diyor insanların diyor küfürde birleşme ihtimali olmasaydı Allah Rahman'ı inkar eden Allah'ın kullarının evlerinin çatılarını, evlerindeki çıktığı merdivenleri, asansörleri, evlerindeki kapılarını, evlerindeki oturduğu kanepelerini ve vesaire hepsini gümüşten yaratırdık diyor. Fakat diyor, ve ayrıca ve onları altına ve servete boğardık diyor Rabbim. Ama diyor bunlar diyor dünyanın geçici, değil mi? Aldatıcı diyor nimetleridir diyor Rabbimiz. Evet arkadaşlar, dolayısıyla insan aldanmamalı. Yani mutluluğa da aldanmamalı, üzüntüye de aldanmamalı, sabretmeli. İşin gerçeği başka arkadaşlar. Hani Efendimiz diyor ya, gerçek hayat ahiret hayatı. Arkadaşlar gerçek ızdırap ahirette arkadaşlar. Gerçek mutluluk ahirette. Dünyadaki sıkıntılar ve mutluluklar geçici. Elbette biz Rabbimizden elbette dünyada da mutluluk istiyoruz. Efendimizin ifadesi. Efendimiz bize bunu öğretiyor. Allah bize bunu öğretiyor. Efendimiz ne diyor? Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete fid dünya vel ahire. Allah'ım sen bize, yani bana, ben biz diyorum, bize dünyada ve ahirette afiyet ver. Son olarak iman etmeyenlerin efendim psikolojik halleri var. Onların tüm halleri, tüm dünyada, dünyanın her zamanında, her çağında hep aynı, değişmiyor arkadaşlar. Onlar şöyle düşünüyor bunlar. Şimdi hani diyor ki Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimede biz diyor bu yaptıklarımızdan dolayı diyor Allah'ın diyor bizi cezalandırması gerekmez mi diyor. Bakın yani onlar bir şeyi yanlış yaptığının farkındalar ama Allah cezalandırmayınca ne yapıyor? Acaba diyor, değil mi? İşte yani Allah tanımıyorlar ya. Allah bilmiyorlar ya. Halbuki Allah onlara fırsat veriyor yani, değil mi? Fırsat veriyor ki izaya gelsinler diye.